Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Almeria ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Villarreal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Almeria, deplasman ekibi Villarreal'i ağırlıyor. Ev sahibi Almeria çok zayıf bir kadroya sahip ve oynadığı oyunda hiç güven vermiyor. Ligde kalmakta da işleri çok zor. Deplasman ekibi ise Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor ve bu tarz zayıf rakiplere karşı galibiyet almak zorunda. Zor bir maç olacaktır fakat ben deplasman ekibinin kadro olarak rakibinin önünde olduğunu ve galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Vams, tahmin MS2 oran 1, 90 Vams, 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 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.